Libya ile Türkiye, Libya Hava Kuvvetleri'nin eğitimi için işbirliği protokolü imzaladı. ABD Dışişleri Bakanlığı Mısır'a 2,2 milyar dolarlık C-130J kargo uçağıyla 355 milyon dolarlık hava savunma radarları olmak üzere 2 milyar 555 milyon dolarlık askeri satışa onay verdi. Çin'in bugüne kadar ihraç ettiği en büyük ve en gelişmiş savaş gemisi Pakistan Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na teslim edildi. İtalyan Leonardo şirketi Katar Hava Kuvvetleri'ne 6 adet M346 eğitim ve hafif taarruz uçağı satılmasını onayladı. ABD'li Oshkosh savunma firması elektrikli hibrit motorlu zırhlı aracını tanıttı. İspanyol Navantia firması Norveç Deniz Kuvvetleri'nin fırkateynlerinin modernizasyonunu gerçekleştirecek. Cezayir Hava Kuvvetleri ABD'li Lockheed Martin şirketinden sipariş ettiği 4 adet C-130J askeri kargo uçağından ilkini teslim aldı. ABD donanması Northrop Grumman'in yeni nesil gemi tabanlı insansız helikopterlerini kullanmaya başladı. Boeing pilotsuz hava taksisi geliştirilmesine yönelik çalışmalar için havacılık şirketi Wisk'e 450 milyon dolar daha yatırım yapma kararı aldı. Rusya'nın uydu bağlantılı keşif taarruzi insansız hava aracı Orion tanıtıldı.